Evet Mesut, şu an yine bir projemizin önündeyiz. İsmi Mola Aliağa. Projemizin gerçekleştiği yer sağ tarafımızda belediye benzinliğimiz bulunmakta. Burası da daha önce askerlik şubesi olarak faaliyet gösteren binamızın olduğu yer. Mola Aliağa'da neler var? Biliyorsunuz Aliağa'mızın ana sorunlarından bir tanesi, her zaman söylediğimiz bir konu, Aliağa'mızın bir otogara ihtiyacı var. Otogar konusunda maalesef mevzuatlar gereği Aliağa Belediye'mizin otogar yapma ve işletme yetkisi bulunmamakta. Bu yetki mevzuat gereği Büyükşehir'e verilmiş. Lakin Aliağa'mızda da bir otogar ihtiyacımız olduğu da aşikar. Elbette Büyükşehir'imiz bir gün bu konuda proje gerçekleştirilecektir. Ancak biz sorunu çözmek adına burada Mola Aliağa'nın inşaatına başladık ve şu anda da hızla devam ediyor. Mola Aliağa'da neler var? Mola Aliağa'da sekiz tane bilet satış yerimiz olacak. Bunun yanında bekleme salonu olacak. Otobüslerimizin yanaşabildiği peronumuz da olacak. Lakin bir anlamda da Mola Aliağa bir dinlenme tesisi görevi de üstlenecek. Çünkü alt taraflarda kafeterya ve restoranlar olacak. Vatandaşımız otobüsünü beklerken kafeteryada, restoranda çayını içebilir, yemeğini yiyebilir bir tesise sahip olacağız. Az önce gezerken de botanik parkımızla birlikteydik. Arka tarafta da rengarenk çiçeklerin açacağı botanik parkımızın çalışmalarını Park Bahçe Müdürlüğümüz devam ettirmekte. Botanik parkımızda neler var? Botanik parkımızda birincisi Aliağa Spor'umuzun bir storu olacak. Bunun yanında bir kafeterya bulunacak. Bir de Mesut, Aliağa Belediye'mizin biliyorsun bir fidanlığı, bir de toprak üretim tesisi var. İşte bu fidanlık ve toprak üretim tesisinde üretilen, büyüyen fidanlarımız ve toprağımız burada satışı gerçekleşecek. Botanik Parkımızda aynı zamanda bitki heykelleri de yerleştirilmeye başlandı. Çok güzel görsele sahip bitki heykellerinde vatandaşımız umarım önünde fotoğraflar çektireceği bitki heykelleri de Botanik Parkımızda bulunacak. Botanik Parkımız ve Mola Aliağa'mız Aliağa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.